Get, get, get low when the whistle go.
Merhaba arkadaşlar, ben Tıkan, gördüğünüz gibi e, Spain P V P e, kapışmaları yapıyoruz ve e, bugün M C S G videosu atacaktım ama atmadım. Bunun nedeni ise e, yarın sınavım var. Sınav neymiş? <laughs> Sınavın adı sıfır. Hop, adam kendini yaktı bence, oyuna yeni başladı. Abi sen oynama bu lagda, sen ne yapıyorsun ya? Tamam. üç el girmek istiyorum yani. Çok da video uzun olmasın. Şu adama da hemen dalayım bir. Hop. Yakacak. Çok belli. Abi nasıl vuruyorum? Son elde girelim. Ok atmak mı istiyorum abi yani? Hop. Bir kere vuraydım ya. Sen gel şimdi. Hop. Ah. Allahu Ekber. Ya. Bekle oğlum. Bekle. Bekle. Sadece bekle. Bekle. Oha. Yandı. Ezo gelin. Allahu Ekber. Sen öldün. Sen öldün. Sen öldün. Tamam. Ee, şunu da öldürüp videoyu sonlandıracağım. Allah. Hmm. Şimdi benim canım azalttı. Bir kere vurayım. Vurdum. Bir kere vurdum gençler. Hop. Aa, yanmadıysa kötü. Uf. Nice. Hadi bir. Hadi. G G. Neyse gençler, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. Bay bay.